Mustafa Kemal Atatürk ve bu uğurda canlarını veren şehitlerimiz anısına sizleri saygı duruşuna ve ardından ederim.
15 Mayıs 1919.
Sayın Kaymakamım, Sayın Komutanım, Cumhuriyet Halk Partisi Bornova ve Kemalpaşa İlçe Başkanları, çok kıymetli gazilerimiz, değerli protokol. Hepinizi İzmir'imizin doğum gününde, 9 Eylül'ümüzde Yüce Atamızın huzurunda onun İzmir'e, bu kente kötü bir şey olacak diye çok korkmuştum dediği yerde Belkahve'de saygıyla ve sevgiyle selamlıyorum. Hepiniz 9 Eylül törenlerimize hoş geldiniz. Bugün bu tören alanında sizlere hitap edebilmek benim için çok büyük bir onur. 9 Eylül hepimiz için çok özel. Ben yıllarca Bornova Belediyesi'nin Kültür Müdürlüğü'nde bu törenlerin hazırlıklarında çalışmıştım. Eşim etkinlik koordinatörüydü. Her 8 Eylül akşamı büyük bir heyecanla hazırlıklar tamamlanırdı. 9 Eylül sabahına da büyük bir coşkuyla kalkardık. Bu bizim için alelade bir tören, bir organizasyon değildi. Çünkü 9 Eylül'ü selamlayacaktık. Burada sizlere en kutsal şekilde hizmet edebilme heyecanını yaşıyorduk. Burada olmak gerçekten çok duygusal bir an benim için. Çünkü yıllarca tarih merakımdan dolayı Kurtuluş Savaşı'nı en ince detaylarına kadar incelemiştim. Ve o ruhu hissettikçe 9 Eylül sabahı burada Mustafa Kemal'in yanındaki bir askerin ya da onları burada 3 yıldan fazla süredir bekleyen annelerin, çocukların heyecanını düşündükçe ben de heyecanlanıyordum. 9 Eylül sadece İzmir'in kurtuluşu değil, bir ulusun bir arada davrandıkça, bir doğrultuya inandıkça neleri başarabileceğinin de çok büyük bir göstergesi.
Bu anlamıyla 9 Eylül'e hizmet eden, kurtuluşa inanan, bu uğurda hayatını ortaya koyan, bu savaşa varıyla yoğuyla her şeyle destek olan tüm Anadolu halkını ve bu halkı dualarıyla destekleyen, varlığıyla destekleyen Afganistan'dan Bosna'ya kadar tüm kardeşlerini saygıyla ve sevgiyle tekrardan selamlıyorum. Dilerim bir daha Kurtuluş Savaşları'na ihtiyacımız olmayacak güçlükte, güçte bu ülkeyi yönetir. Bir daha ülkemizi asla böyle karanlık günlere sürüklenmesine izin vermeyiz diyorum. Bugün burada aslında çok coşkulu bir tören olacaktı ama dün Tunceli'de yaşanan kaza sonucunda 4 askerimizi şehit verdik. O anlamıyla buraya gelen ritim grubuna, sevgili Vals grubuna ve Zeybek grubuna da sahnede yer veremeyeceğiz. Ama bu coşkuyu ne olursa olsun içimizde hissedeceğiz diyorum. Hepinize geldiğiniz için teşekkür ediyorum.
Cesur, cahil, hakim ve çocukturlar. Ve kahreden, yaratan ki onlardır. Gözlerimizse durdu bu dünyanın üzerinde. İstanbul 918 tescillerinde, İzmir 919 Mayıs'ında. Can kaybı ve kurtarmak için başlarını halkın gazabından karanlığa karışarak basıp görüldü. Karadonlu köylülerden. Ateşi ve ihaneti gördük.
Bizim rakamlarımız 5. Yunanlara göre 500'dür bu rakam. İngiliz, İtalyan, Fransız, Amerikan kaynaklarına göre ortalama 2000-3000 kişiden bahsediyoruz. İzmir.